Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars yeni güncellemesinden sonra oyuna bakıyoruz. Arkadaşlar, kutular gitti artık. Şöyle kutular yerine şöyle şeyler geldi. Bunlarla ne yapacağınızı göstereceğim hepsini. Ne yapıldığını. Sonra görevlerle bir tane gizemli karakter veriyorlar. Almanızı tavsiye ederim. Şöyle göstereyim. Şöyle. Sonra göstereyim şimdi. Dediğim başta o puanlarla böyle sırayla karakter seçerek alıyorsunuz. O öbürleri de kromatik almaya yarıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi şu karakteri almak için oynayacağız. Göstereyim hemen. Bunu. Şimdi başlıyoruz. Bir el atalım. Arkadaşlar, takım arkadaşıma karakter geldi. Arkadaşlar, Roblox'ta Mining Simulator 2 videosu istiyorsanız bilenler bilir ya da Roblox videosu yorumlara yazarsınız. Başka istediğiniz videolar varsa onları da yorumlara yazın. Yorumlarınızı okuyorum. Bu videoya 1000 like, 1000 hatta fazla, 200 like bekliyorum. 200 like'dan sonra yeni serisi gelecek. Bakalım bu el karakteri alabiliyor muyuz arkadaşlar? Bir dahaki el karakterimiz geliyor. Bir el daha atalım.
Arkadaşlar, Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakteri yoruma yazmayı unutmayın. Artık karakter karakterler artık o puanlarla alınıyor. Arkadaşlar, karakterimiz geldi. İnanmıyorum geldiğine. Geldi. Bakalım karakterimize. Böyle. Geldi arkadaşlar. Siyah beyaz bir karakter. Nerede hemen gösterelim. Burada. Arkadaşlar, artık şöyle güç puanlarını biriktiriyorsunuz. İstediğiniz karakteri harcıyorsunuz. Şöyle ben mesela bunu yükselteyim biraz. Şöyle. Şöyle bakalım. Bir tane daha. Aksesuar açılmış. Baston diyor. Alalım bunu da. Karakterimizi aldığımız gün 7 level yaptık. Şu an bunu nasıl diyeyim bilmiyorum. Bu normalde gelmemiş arkadaşlar. 17 saat 15 dakikası var diyor. Tahminen görevden aldığımız için öyle. Bakalım kostümü ne? Ha, böyle bir şey gelmiş arkadaşlar. Bunu almamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Bunları bilen varsa hepsi toplu mu yoksa adet başına 9 mu? Onu da yazın yorumlara. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.